Selamlar dostlar. Kolay gelsin herkese. Bugün çekim yapmak için biz dışarı çıktık ama maalesef yağmura yakalandık. Şansımıza bakın. Kötü şans. Ne yapalım? Bir yere sığındık, böyle güzel bir yere. Hoş bir yer. Şöyle size de göstermek istiyorum. Çok iyi. Çok güzel.
Çamlıyayla'ya mı gidiyorsun?
Yok, Kadıncık Barajı'na doğru gidiyor.
Ha. Sıkmayı neyle istiyorsun?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
<laughs> Burada çok tatlı teyzelerimiz var.
Buyurun. Buyurun.
Maşallah ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sıkmayı neyle yapayım abla?
Neyleriniz var bakabilir miyiz?
Buyur bakabilin,
Peynirimiz var,
Tabii.
patatesimiz var.
patatesimiz var.
Hmm, peynir siz kendiniz mi yaptınız acaba?
Evet.
Olur, peynirli bir tane yapın bana, bir deneyelim.
Buyurun. Şansınızdan bugün de yağmurlu ortalık.
Zeytinyağı döküyorsun ha?
Evet.
Oo, çok süper.
Yağlı yağlı yiyin, boğazınız iyi olur.
Çok iyi. Ha, mis mis. Oo.
Sana da yapayım ha.
Yok, ben yemeyeceğim. Ben yedim çünkü ben karnımı iyi doyurdum.
İyi. Ha, kendi arzın bilir.
Daha acıkmadım.
İyi, kendi arzın bilir. Buyur.
Oh, o benim mi şimdi?
Evet, buyurun.
Sen.
Oo. Teşekkür ediyorum.
Şöyle. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ay, burada çok tatlı bir de kızımız var.
El salla Meyrem.
Ay, çok tatlı. Şurada çayımız da burada pişiyor böyle.
Hey.
Oh, mis gibi. Çok güzel bir yer geldi kısmetimize. İyi de oldu.
Çıkın çıkın gelin bana.
Evet, çıkıp çıkıp gelelim aynen.
Buyurun gelin, her şey var. Kendi arzunuz gibi, kendi eviniz gibi.
Hmm.
İstediğinizi yaparsınız.
Teşekkür ediyoruz.
Melemen yapın, yiyin, kahve pişirin için. Her şey var.
Şöyle bir tadına bakalım.
He.
Zeytinyağıyla yaptılar. Hmm.
Aman bismillah.
Aa, çok kötü oldu. Acıdı mı bir yerin?
Çok mu düştü? Düştün mü?
Acıdı mı bir yerin?
Yok, herhangi bir şey olmaz.
Tamam.
Giren arası gel bam yanıma. Yanıma gel yanıma. Gel.
Hmm.
Ne oldu?
Gerçekten çok iyiymiş.
Sandalyeden düştü. Bir şey olmaz hadi, bir şey olmaz.
Hmm.
Kokladın herhalde. Yok düşmüş, yok düşmüş.